Merhaba, günaydın. Bugün özgeçmişimiz var.
Ah, ne var ne?
Baksana zaten robot gibiymişim ben ya. Neye zayıfmışım?
Abo anam.
Baksana ya.
Alim gel bakalım anamın yanına. Evet, Alim de var burada.
Alim bak.
Gel bakalım var mı, resimlere bakıyoruz bugün. Evet arkadaşlar, bugün resimlerimize bakacağız.
Ha, şundan iki tane resim varmış.
Bakın annemin bu ilk resmi. Annemin gençliği bakın şu bone olan başında. Bone olan annemin gençliği. Evet, Alim'le annem buraya oturdu. Alim bakalım merhabalar.
Evet, merhaba.
Ne yapıyorsunuz bugün?
Bu ikinci kat, ikinci kat.
Ne yapıyoruz?
Şöyle gösterelim. Evet anne göster bakalım takipçilerimize.
Aa, Hülya Khan.
Ah.
Evet bu öğretmenim. Evet bakın arkadaşlar bu bizim resmimiz. Selda, Alim, Hakan. Ben garamuk gibiymişim. <laughs>
Yine bari şuna bak.
Evet. Evet annem. Oo, ana az solist gibiymişsin sen ya.
Evet.
Evet annem düğüne gitmişti o zaman.
Bu kim? Hakan.
Ben bayağı şişmanmışım ya. Eski evimiz. <laughs> 15 yaşındayken.
Ama şimdi o.
Şu 15 yaşlarında.
Şu ikizi bir giymişiz Hakan.
Hızlı göster bakalım baba, anne göster.
Gel eski de benim gene iyiymiş be.
Hadi bakalım.
Bak.
Evet arkadaşlar bu da eski evimiz. Eski evimiz. Bakın tahtaydı diyoruz ya, yukarıda tahta.
Bu da eski evdik ama ben
Babam, Alim. Aa, Hayri abam, Hamdi agam. Evet arkadaşlar bakın.
Rahmetli.
Hamdi agam çekmeye gidemedik biz ya. Hayri abamız burada bakın. Hayri abla bu, Hamdi Agam.
iyiyim iyiyim. Çekmeye gideyim. Hamdi.
Evet.
Evimizin yan tarafı bak şurası.
Evet bu da evimizin eski yan tarafı. Şu köşeye bakın. Şu köşeye bakın şimdi nasıl oldu önceki hali.
Önceki hali taş toprak.
Evet.
Hakan bak askerlik.
Evet bakın askerlik resimlerim.
Askerlik.
Askerdeyken ben 2011, 2021, 10 sene önce.
2011.
Hani çok hızlı gidiyorsun. Hızlı gitme bakay.
Bak Kocaeli'de yine birazcık saç varmış o zaman. Kenarlarda.
4 til varmış gene.
Evet 4 dil varmış.
Şimdi hiç yok be.
Vah babacığım.
Saç ektireceğim ben bu adama.
Tüh.
Yengem bak. Milletvekili gibi vallahi.
Kim?
Zale yengem.
Ha, Zale yengemiz bu. <laughs> İstanbul'da kendisi. Bu da sınıf arkadaş, bakın sınıf arkadaşlarım.
Babay zayıfmış.
Babam zayıfmış mı?
Simay mı o?
Hani bakalım. Eski resimler. <laughs> Ben bayağı şişmanmışım.
Evet, bunlar da bizim
Bakın şu öğretmenim arkadaşlar bakın.
köpek.
Şu öğretmenim Hülya Kan hocam. Buradan Ason Tatlı hocamıza selamlar gönderelim. Bakın arkadaşlar bu da benim küçüklüğüm. Bu burada 2006 yılı.
2020.
15 yaşındayım burada.
Selda bu.
Bakın burası saz çalıyorum. Bu resmi fazla saklayamamışım. Bu resmi ben pek bile hatırlayamıyorum. Bakın.
Onları boş.
Bu resimde 10 yaşında mıyım? Karayım kara.
2001 yazıyor.
Bakın. Bura babamla annem.
Bu ineklerden
Abo.
Bu inekli hangisi?
hangisi?
Pamuk pamuk.
Şu mu duruyor ortadaki?
Bakın. Annem ben.
Yok tursu o yere yatan şu pamuk.
Eski evimizdeyken bu.
Pamuk herhalde mi bakın şu?
Evet.
Pamuk.
Şu pamuk.
Şu gara inemizi tren kesti.
Rahmetli mi bu?
Şu tosun kurbandı. Şu inek de kurban.
Bu rahmetli.
Arkadaşlar bu da babam ve halam. Bakınız. Buradan kadın halama selamlar gönderiyoruz. Halacığım selamlar. Evet arkadaşlar resimde şöyle kapatalım. Bu da gösterse ya, bu da arkadaşlar babaannemin babası ve annesi. Babaannemin arkadaşlar. Bakın şöyle gösterelim.
Çok seviyorum ben bu.
Babaannemin annesi ve babası. Babaannemin annesi. Babaannem cici anneme benziyor. Cici annem anasına benziyor. Koca atma. Bakın bu da alimin asker eğlencesinde arkadaşlar. Evet. Şabakam sen konuş bakalım. Ne yapıyorsun resimlerde? Geçmiş misin? Bakın arkadaşlar.
Bak şimdi tencere kebabı halim bak.
Bakın bu da şu halamın kızı Seda. Burada Selda, Alim, Hakan yine. Bakın burada da halam bu. Kadın halam.
Ha, şey.
Nefise halam diye adı kadınla ha?
Havanlı.
Neydi bu?
Bakın arkadaşlar. Babam bu. Bakın babamı göstereyim size. Alime benziyor biraz. Bakınız. Anne babamı gördün mü? Bak bakalım.
Evet, gördüm.
Evet.
Bak.
Şimdi
Gördüm de.
Ağır kapısı bak, bunu buradan göster aşağıda
gençlik yılları.
Evet arkadaşlar. Bu da evimizin yan tarafından eski hali. Burada kapı vardı. Burası şu an salon arkadaşlar. Orası ahırdı önceden. Evet. Aa, annemin gelinlik resmi diye sormuşlar. Evet arkadaşlar. Bunu bana Nebiş abla vermişti. Bu resim evet Nebahat abla verdi yanılmıyorsam. Bakın. Şu ortadaki annem gelinlik resmi diye sormuştunuz.
Tavana bak.
Annemin gelinlik resmi annem.
Yanımıza.
Şu Nebahat abla, şu halam, ortadaki de annem.
Bak orada.
Bakınız. Anne bak kendine. Şimdiki hali ve şimdiki hali. Nasıl anne?
Daha iyi.
Ha, daha iyi. Bakın arkadaşlar.
Gençlik.
Bu da eski hali bakın. Eski haliydi evimizin.
Bak bu pantolon giymiş.
Şu an evimizin arka tarafında olan arkası kırıldı. Yukarısı tahtaydı.
Koca bozuk da giymiş.
Ama güzeldi evimiz yine de olsun.
Baba ne biçimmiş göreyim baba.
Bakın.
Ha.
Evet.
Hakan göreyim babayı.
Evet, babam resme gitmişti. Düğüne gitmişti.
Bu şey.
Bartın'da bir düğün arkadaşlar.
İyi daha 5 sene daha çok geçmiş bakalım.
Bartın'da bir Abdullah abimize selamlar gönderiyoruz. Bu teyze de vefat etti. Şu teyze. Çok iyiydi. Grili giyinmiş.
Değil mi?
Muazzez ablaya Allah rahmet eylesin selam diyecektim.
Şunu göster.
Allah rahmet eylesin kendisine. Çok iyi bir teyzeydi. Bir yıl olduk vefat edelim. Evet.
Burada geçmişim.
Çiçek odamız.
Evet çiçek. Ah eski evimiz bakın. Eski evimiz. Kameram olmadığı için tam net gözükmüyor.
Bu yazma. Ha, evet.
Evet.
Bu öğretmen.
Burada öğretmenimiz bakın. Öğretmenimiz ve biz.
Bak boynum kopacakmış Ali.
Ay hani boynum kopmuş.
Görme bu <laughs> ne zayıfmış.
Ay evet babam.
Kaç senesinde?
Elif ablamın düğünündeyken evet.
2006'daymış bu ya.
2006 yılı arkadaşlar. Evet İzmir gezimiz.
İzmir.
Oo, İzmir gezisi arkadaşlar. İzmir'e gitmiştik biz annemle.
İzmir gezisi. Oo, burada Emrah var, Emrah. Hani Emrah'ı gördün mü? Bakın arkadaşlar, Emrah'ın düğününde Şafak Hanım oynuyor. Nerede bu eski düğünler? Bakın burada bayağı bir şişmanmışım. 2011 yılı. Anacığım. Çok şişmanmışım. 100 kilo varmışım.
11 mi? Ben de iyiymişim bu.
Ha.
Abu, bakın arkadaşlar, bu da Selda. <laughs> Zayıfmış.
Tam pantolon nasıl gidiyor
Annem bu eski evimiz hali.
Değil. Hiç giysem ya onu asla giymem.
Evet. Ay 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 aman. Eskiler daha güzel. Evet arkadaşlar bakın, bu da annemin asker eğlencesindeyken.
Ne? Bu da bak ne yakışıklıymış.
Bizim köpek ne oldu?
Resimlerini beğenmiyor sonra.
Köpek kim?
Ne oldu bizim köpek?
Harika. Bunu tren çarptı herhalde. Bu da aynı paşa gibiydi.
Kuyruğu yoktu.
Paşa gibiydi. Göstereyim köpeğe. Bakın bu da paşa gibiydi arkadaşlar. Bu da buna tren çarptı.
Biri yenge.
Kim?
Evet, Mihri yenge. Evet arkadaşlar. Mihri yengeciğim selamlar.
Çuval gibiymiş. Ya sen askeri ben çok zayıfmışım ya.
Ne zayıf sen? Zayıf değilsin sen.
Sellani artist
Değil zayıfmışım.
Bu da Selda, bakın eski evimiz arkadaşlar.
başlıyor.
Eski evimiz.
2000 yılı 2000 yazıyor.
Hangisi 2000?
Ha?
O 2000 olamaz ana.
2000 bak.
O 2006 2007 dur. 2000 olamaz. Evet bu dayım.
Şimdi o çocuk askerde.
Yengem gelmişti ya ha? Evet bu çocuk da şu an askerde.
Askerde şimdi.
Yengem, dayım. Bakın dayım bağ benzer. Bakın. Bakın gördünüz mü?
Bizim ay tuvalet kapısına baksa ya.
Bakın.
Tahta tahta.
Tatlı zaten.
Evet tahta bizim evimiz anne.
Ay.
Şu anki. Bakın dedem bu da. Evet arkadaşlar bu da dedeciğim. Bu da dedemin resmi. Dedem bundan 2 sene sonra öldü.
Bizim evin o zaman daha genişmiş baksana ya.
Ne?
Bizim evin daha geniş.
Dişim için dar.
Ne bileyim.
Arkadaşlar resimlere bakıyoruz şimdi. Alim Bey de bakıyor.
Sen zayıfmışım Hakan bak.
E anne.
Zayıfmışım.
E zayıfmışım de annem.
Bakın kılık yapılar.
Babamın asker resmi vardı. Bu nerede? Evet. Bu da babamın asker resmi arkadaşlar.
Hmm.
Bakın şu ortadaki babam.
Kim bu?
Hakan dişimi yeni taktırdım ben.
Şu yandaki annemin amcalısı. Şu da sağdaki Ali abi. O da Saltukova'dan.
Bak dişimi yeni taktıydım.
Hani anne?
Ağzını hötelek gibi bak.
Göremezse karanlık dışı ya.
Karanlık.
Bizim evin bayağı genişmiş ya.
Hani?
Şimdi
Evin gene geniş ya. Ev yönü nereye gezmem gitti bu ev yönü Alim.
Daralmış.
Daralma değil. Ev yönü kapandı.
dede var Hakan.
Efendim anne?
Dede.
Evet dedemizi resmi göster dedemizi. Evet arkadaşlar. Bu dedemin resmi 2016 yılı.
Büyük baba.
Dur 2006 yılı. Şu 2006 yılı ve buradaki resmi de 2008'i Ekim ayı ölmesine 2 ay vakan. Bakın. 2 ay vakan resmi. Evet annem resimlere bakıyor şu an. Evet. Başka resimde bak burada Selda var. Alimin asker eğlencesindeyken. Gözükmüyor ama. Trenle geçiyor.
Evet, burada cici annem var. Bunu da söyleyelim, selam söyleyelim.
Ayşe var.
Cici annem var burada. Bakın cici annem, Nilay yenge, Erkan abi selamlar. Annem resimlere bakıyor. Hangi resim bakıyorsun Şabak Hanım?
Ayşe.
Evet, Ayşe yengemize bakıyor annem. Ay, alim çok zayıfmış o zaman ya.
Aslında
Annemin gençliği, gelinliği. Anne şimdi anne bak bakalım şimdi. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim.
İhtiyarladım artık ben.
Sabit değil mi ya?
Ne lan? Bu kim geliyor?
Kişi gelme. Alim şey yapmıştır. Evet arkadaşlar. Şimdi burada dedemin de resmi var aslında. Şurada dedemin resmi var. Nerede bu dedemin resmi? Evet, dedemin resmi. Çift. Şöyle. Bu dedem. Bakın, bu da dedem arkadaşlar. Şu an dedemin eski resmini göster. Anne.
Nerede o?
Orada bir yerde olması lazım. Dedemi bu 50 yaşlarındaki hali. Evet arkadaşlar.
Bizim Gülsün nerede yapıyor baba senin lan?
Çatıyı şu köşe. Çatı. Önceki mevsimler şimdiki. Arkadaşlar bizler resimlere bakalım. Bakın burada Hayri abla Hamdi Aga'mız var. Belir şu köşede olması lazım. Resimlerimizi bakın bu da halam düğünü. Cici annem. Bunun cici annem miydi bari Allah? Çünkü bizde yoktu.
Tuvaletten sonra kapı takmış yok.
Evet.
Ondan öyle bizim ya.
Evi eski hali anne. Resimlere bakıyoruz arkadaşlar. Resimlere bakarken sizlere paylaşıyoruz. Şunlar da gazlarımız, tavuklarımız. Ördekler bunlar. Gaz değil. Ördek arkadaşlar bunlar. Ördeğimiz de vardı bizim. Evi alimi o taraf. Arka tarafımız bu. Evet.
Sen de pasta
Evet. Bakın burada babaannemin resmi var. Bu ortada oturan babaannem benim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yakınlaşsa şey yapmıyor herhalde ya. Sabitleme ya. Babaannem ortadaki. Diğerleri halalarım.
Ne yiyorsun lan?
Evet. Dedem, cici annem, Erol abi, annem ben. 2006 yıl arkadaşlar. Mayıs 30. Aa, Mayıs ayı anne.
Hı?
Mayıs 31'i 2010, 2006. Bu resim çekileli 15 sene. Bakın. Tam 15 sene Mayıs 31'inde. Ana ne kadar o zaman uzamış.
Dede var bak.
Evet.
Bunlar ne lan bu?
Bu dedem. Bakın.
Şimdi dedem olsaydı resimden çok olacaktı, değil mi anne?
Şimdi daha iyiyim ben. O zaman zayıfmışım.
Evet. Bakın burada da ben varım. Burada 2008 yılı bu resim. Bakın burada dedem de burada.
Su oğlum be.
Bakın çam ağacı burada. Bakın tam burası bu nokta. Şurası anne. Dedem burada oturuyor. Armut dibinde bakın. Armut ağacı var burada. Armut ağacı. Şu an üzüm, o dedemin yan tarafı şurası. Bu oturduğumuz nokta. Burası şimdi. Heh, dedemin yan tarafı hemen bu oturduğumuz nokta oldu. Hani gördün nasıl bak. Çam ağacı daha büyümemiş burada.
Küçükmüş bu.
He. Şu anki haline bakın arkadaşlar. Ve şu ankine bakın. Şu an mesela burası da aynı şekilde. Bakın dedem burada. Bakın. Bayramda. Bakın bu da babam. Babamın dedem arkadaşlar. Hemen burası yine. Şurası. Değil mi? Orası ot oldu. Ne şey oldu değil mi bütün?
Melahat abi gençmiş kadın evlendiğinde.
Ha. Bunlar da benim askerde arkadaşlarım arkadaşlar. Mersin burası. Aktarım Mersin. Kıbrıs. Gazi Mogosa. Arkadaşım. Bakın Kıbrıs.
Bak Aynur abla var, Aynur abla.
Hangi Aynur abla?
Nuri Bey.
Ha, nerede? Ha.
Şengül Melahat.
Ha, burada Nuri Bey ailesine selamlar gönderelim. İzliyormuşlar bizleri. Burası da Mersin. Burası Foça. Burası Mersin. Şurası. İzmir. İzmir, Karşıyaka, Konak. Bu Hamza'ya da selamlar. Burası Mersin. Mersin. Karşıyaka. Bakın. Burası da Karşıyaka. Mersin. Bakın Mersin. Ve arkadaki gemi de askerlik yaptığım gemi. Öyle. Arkadaşlar. Güzeldi yani. Böyle bir günler geçti arkadaşlar.
Bu mutfak bizim eski mutfak.
İşte eski yaptığımız mutfağımız arkadaşlar. Yine annem gelinlik resmi aynı geçenki. Hep arkadaşlar sizlere seçmece göstermeye çalışıyoruz.
O motorlara bak. Ciddi boyuya.
He. Alimin <laughs> gençliği. Selerle ikisi aynı yere resim çekmişler.
Çocukmuş orada da.
Evet arkadaşlar, bayağı bir resimlerimiz var da. Bakın evimiz bu kadar eskiydi arkadaşlar. Ama çok şükür şu an iyi. Bu evi biz ne zaman yaptık anne? 2018 yılında yaptık. Yok. 2018'de şeylerini yaptık. Ondan önce de evimizi yapmıştık yani.
Benim eski de olsa ben gene evimi şey yapardım.
Temiz yani evimiz.
Temiz. Her şeyimiz düzenliydi gene de.
Temizdi. Evet arkadaşlar. Eski olsun temiz olsun önemli değil yani.
Eski olsun, kirli olmasın, temiz olsun.
Ha, temiz olsun. Tabii. Temiz olsun arkadaşlar.
Öyle derler.
O yüzden bakın evimiz yönünde hep güller varmış bakın. Bu da eski ev bak arkadaşlar. Aynı bu ev. Bu ev şu an şöyle göstereyim böyle oldu. Aslında ev yerinde duruyor. Makyaj mı yapıldı anne?
Ne zaman?
Eve diyorum makyaj mı yapıldı?
Tadilat yaptık evimizi.
Tadilat. Şöyle gösterelim. Evet resimde toplarız. Anamın gençliğine bakın ya. Ana bu 2010 yılı 11 yıl önce. 39 yaşındaymışsın anacığım. Bakınız.
50 yaşında şimdi.
50 yaşında annem. Hadi bakalım. Resimde toplayalım anacığım hadi bakalım.
Topla.
Resimde toplarız arkadaşlar.
Ben gidiyorum.
Gidiyor anacığım.
Evleri süpüre pamuk girdi eve.
Evet.
Çarşıya gidip gele çok işim var bugün. Bak ot biçeceğiz.
Civcivlerimiz. Akın cici annemler bunlar da. Böyle Akın cici annem. Selam yapıyor. Kaç yıl önce? 2008 yılı. Demek ki bu resim çekileli 13 yıl.
Ya.
Sınıf arkadaşlar. Sınıfım. Arkadaşlarım. Ben en sondayım. Yine bir tren geliyor anne.
Kömür treni.
Evet.
Mihri yengem var.
Annem telefonla konuşuyor. İlk telefon arkadaşlar. <laughs>
Kim ablam ne zaman?
O kadar telefon daha güzelmiş ama.
Hiç sorma.
Köpeğimiz burada. Evimiz yönü. Kuyu var bakın burada.
Telefon alacağım ben.
Daha geniş gözükmüş.
Seneye alacağım.
Ben sana telefon olmacım anacığım. Bakın alim. Alim resim çekmiş vallahi anne.
Sivas Sevda var.
Öğretmenim. Bakın sınıf öğretmenim.
Sevda zayıfmış evlendiğinde.
Bu da sınıf arkadaşım Berkay. Berkay'a da selam. Cenk sen için düştün bak bizim Cenk. Bu da Berkay arkadaşlar. Selamlar buradan Berkay'a da.
Nerede o çocuk şimdi?
Bu öğretmen oldu. Şeyde Trabzon'da. Burada Cenk'ler de var ya. Cenk, Cenk. Bunda Cem var. Cenk nereye gitmiş? Bunda gezmeye gitmiş. Bakın Cem. Ama Cenk yok bunda. Cenk nereye gitti? Cenk gezmem gitti. <laughs> Atilla da var şurada. Tren geçiyor gene. Vallahi. Bakın.
Şafak Hanım bakıyor resimlere. Nasıl Şafak Hanım?
Canlı çakar
Şu an ve biz. Evet, resimleri şöyle toplayalım. Ay. Kız kardeşimin düğünü arkadaşlar. Kız kardeşimin düğünü. Bakın. Kız kardeşim Samet Bey, eniştemiz, buam, annem, ben. Çarşambalı ve Selda. Bakın.
Yedi şu resmi yok herhalde Hakan bizde.
Hangisi? Var ya babamdan göstereyim ya.
Var mı?
Var. Evet arkadaşlar. Resimler böyle.
İki tane bunlar burada.
Kız kardeşimin düğününden sizlere kareler. Bakın. Selda hani gına resimlerinde yok diyor kız.
Onlar nerede lan?
Ben bilmiyorum. Kına resimleri yok.
Onlar iştiler oğlum. İnek var tam da inek onu ver.
Kına resimleri yok.
Hadi görüşürüz.
Anacığım takipçilerimizi son kez konuş bakalım.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakınız. Çarşıya gideceğim.
Evet bu da eniştemiz arkadaşlar. Cicanemin eşi. Metin eniştem.
Metin işte. Metin'i tanıyordu geleni.
He.
Hı hı.
Eniştem çok iyiydi gerçekten. Allah rahmet eylesin.
Onlar da öyle söylediler. Çok iyiydiler.
Vallahi bir taneydi. Cicanem bana Fatma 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 derdi.
Fatma, Fatma.
Fatma Fatma derdi.
Ağzından düşmedi Fatma.
Hiç düşmüyordu.
Onlar çok seviyorlar birbirlerini.
Çok iyiydi vallahi. Enişte çok seviyordu tabii ya. Seviyordu da. Eniştem iyiydi eniştem. Ya benim birinci dereceden eniştem değil bu. Babamın birinci dereceden eniştesi ama şeydi. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Bu da babam. Bakın. Babam. <laughs> Ben ona benzemiyorum. Ben dayım biraz dedemi andırıyorum. Ben Deli Sen sülalesini andırıyorum biraz. Babamı pek andırmıyorum yani. Babamı pek andırmıyorum. Babamı pek andırmıyorum. Bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Burada Alim ve ben Bahriyeliydik. Alim de Bahriyeli. Şu benim. Bak şu benim. Şu da Alim. İkimiz Bahriyeli olarak askerlik yaptık arkadaşlar biz Alim'den. İşte öyle. Denk geldi. Alim de Acem Birliği'ni İskenderun'da yaptı. Ben de Acem Birliği'ni İskenderun'da yaptım.
Hepsi bir geldi yani arkadaşlar. Ama alim usta birliğini Muğla Aksas'ta, ben Eskifoça İzmir'de. Gemide aşçıydım ben arkadaşlar. Aşçıydım. İşte öyle bir şeyler. Zaman 2011 yılı ben arkadaşlar. 2011 yılında askerdim. Hadi bakalım. Resimlerimizi toplayalım arkadaşlar. Sizlerle birlikte şöyle resimlerin içinde sevgi selamlarımızı gönderelim herkese. Evet. Böyle işte arkadaşlar resimlerimiz. Daha telefonda resimler çok vardı arkadaşlar. Kayboldu resimlerim. Telefondan geçirirken ne yerlere gitmiştik. İzmir'e gittik, aman şeye, Ankara'ya. Ne resimler vardı Ankara'da ama hepsi gitti. Telefonla birlikte o da gitti. Alim alıyorum diye gamuş şey yapmış, almış, aldım diye sandım diye resimler gitti. Ankara'ya gittik. Oo ne resimler vardı. Ama maalesef hepsi gitti. Yani arkadaşlar. He? Ankara'ya gideriz ya. Annem Ankara'ya gidelim gene de ya. Evet arkadaşlar. İşte biz böyle günübirlik işlerimiz devam ederken sizlerle bir anı özgeçmişimizi de elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Bulanık çıktı vesaire oldu. Farkındayım. Yüzeysel gibi oldu arkadaşlar. Vaktim bu kadar olduğu için evimizin bahçesinde sizlere kısa bir güncemiz gibi geçmişimizi gösterdim. İnşallah beğenmişsinizdir. Eski resimlerimiz, anılarımız, hatıralarımız hepsi bu kadar kağıdın içinde. Daha vardı hepsi maalesef telefonla birlikte gitti. Flash'ı da attı sandık. Flash'ı atmamış meğersem. Recep abi geldi halim. Sağlık olsun diyelim. Resim gerçek tanıkları biziz aslında. O yüzden sağlık olsun. Evet arkadaşlar. İşte bizim resimlerimizde, geçmişimizde böyle gidiyor. Bu kağıt parçasında bir anılarımız var işte. Sağlık olsun. Gerçek tanıkları biziz zaten hayatın ya. Bundan sonraki hayatta güzel günlerimiz olsun. Bu resimler de ömür boyu saklayacağımız, torunlarımıza, çocuklarımıza ana hatıra olarak saklayacağımız bir gelecek. Bu resimlerin değeri paha biçilmez. Yani ölüyü canlatıya gerçekten eskilere getiriyor bu resimler. O yüzden bunlara çok değer verdiğim için çok önem veriyorum.
Çünkü benim için çok önemli, hayati bir eksenim yani, bu da aynı bir parçam gibi. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Bu resimde vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Sağlıklı olanlara uzun ömürler diliyorum. İşte böyle. İşte geldik, işte gidiyoruz misali. Bu dünyadan gelmiş geçmiş herkesin mekanı cennet olsun. Dediğim gibi yine tekrardan. Herkese hayırlı günler, sağlıklı günler. Zonguldak Çaycuma'dan selamlar olsun. Çiçeklerin içinden bol polenli bir gün diliyorum. Şu an çünkü çok polen var yine oturduğum yerde. <laughs> Doktora gideceğim bugün. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.